Ve evet, karşınızda Orb Egis. Kendisi Phoenix Blader tarafından istendi. Önceki turnuvanın şampiyonu olduğu için evet, gelecek tanıtımı seçti kendisi. Ve seçtiği Beyblade'de kendisinin şampiyon olduğu layer olan Orb Egis. Baktım Türkiye'de de fazla tanıtanı yok zaten. Phoenix Blader da tanıtıyor. Onun da videosuna bakabilirsiniz. Ben de tanıtayım dedim. Şimdi öncelikle bu Beyblade'in olayı arkadaşlar, yani tüm statları, stat diyeyim ona, tüm puanları defansa giden bir Beyblade. Peki bunun sebebi ne? Animede tamamıyla defans için kullanılmıştı. Bu Beyblade deney sonucu çıkıyordu zaten. Doktor Evil herhalde yanlış hatırlamıyorsam o kullanıyordu bu Beyblade'i. Five ve Hearts'ın olduğu kalede kalıyordu o da. Şimdi o zaman yavaş yavaş Beyblade'i parça parça analiz etmeye başlayabiliriz. Evet, ilk başta layer'ımız Orb Egis. Yani defansif olarak cidden çok iyi bir layer arkadaşlar. Katmanımız gayet güzel. Mitolojik Gorgon'un yılanlarını görebilirsiniz şurada. Yani gayet güzel bir layer aslında. Bir Cho-Z Beyblade olduğu için şuralarda metaller var ve burada da 360 derece dönebilen metal toplar var. Hem burada hem burada animede kullanılıyordu zaten. Yani serbestçe dönüyor buradaki metaller. Yani bir saldırı geldiği zaman onu yumuşatabiliyor arkadaşlar. Yani fikir güzel, teoride animede gayet güzel ama gerçek hayatta ben pek de işe yaradığını düşünmüyorum. Layer'ın şöyle kliklerine de bakıyoruz şu anda. Klik olarak cidden çok iyi. Yani layer olarak arkadaşlar çok iyi. Bu Beyblade'i sadece Quest Driver'dan dolayı biraz kötülüyorlar ama Quest Driver'ı çıkardıktan sonra mükemmel bir defans Beyblade oluyor kendisi Cho-Z için. O zaman Orb Aegis'ı zaten gördünüz. Yavaştan diske de geçelim. Evet, sırada Outer Disc var. Kendisi arkadaşlar geniş ve tamamıyla yuvarlak, dairesel bir yapısı var. Ağırlığı dışa doğru veren bir disk kendisi ve cidden iyi bir disk. Bayağı iyi bir disk. Yani sıfırdan bence bir tık daha iyi ama sıfıra frame de takılabiliyor. O yüzden tam bir şey diyemeyeceğim. Bu aslında stamina için gayet iyi çünkü dediğim gibi ağırlık dışa doğru veriliyor ve kendisi de yuvarlak. Life After Death'ı fazlasıyla var yani. Yani bu Beyblade'in bence en iyi parçası disk olabilir. Tabii ki de layer'ı da çok iyi. Ama İki parça tamamen uyumlu arkadaşlar. Yani gayet güzel uyuyor. Şimdi gelelim bu Beyblade'i kötü yapan parçaya, yani Quest Driver'a. Evet, Quest Driver'layız. Kendisi vantuzlu bir Beyblade arkadaşlar. Sağa yapıştığı zaman burası dönüyor. Zaten siz şu anda ağır çekim bir şekilde Quest Driver'ı görüyorsunuzdur. Yani kötü arkadaşlar. Yani animede tamam çok iyiydi. Duvarlara yapışıyordu. Ondan sonra özel hamle kullanabiliyordu ama gerçek hayatta cidden berbat. Yani bunu yaparlarken ne geldi akıllarına cidden bilmiyorum. Şurası şöyle free spin arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani Beyblade'imizi tekrardan birleştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi rakipleri de tabii ki de Phoenix Blader seçti. Şöyle yavaş yavaş getirelim. İlk başta burada Zia Achilles'imiz var. Ondan sonra Crash Ragnarok var. Hell Salamander var. Bunu büyük ihtimalle ilk başta 10 bıçaklı defans modu, sonra 5 bıçaklı atak moduna çekeceğim. Ondan sonra Cho Z Achilles var. Revive Phoenix var. Ve son olarak da Bloody Longinus var. Bakalım bu Beyblade'lere karşı Quest Driver nasıl bir performans gösterecek. Yani Orb Aegis zaten savunma olarak çok iyi. Burada dediğim gibi Beyblade'i kötüleştiren Quest Driver. O yüzden şimdi hemen testlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda sahamızdayız ve Orb Aegis için bir atış testi gerçekleştireceğim sizin için. Ufak bir hareketten sonra kendisi zaten yapışmış oluyor ve dönmeye devam ediyor. Yani dönüş süresini ölçmedim. Büyük ihtimalle de ölçmem çünkü ölçmek zor oluyor. Ama iyi kullanıldığı zaman bazen güzel ataklar da yapabiliyor. Şimdi zaten onları tek tek göreceğiz. Evet, ilk baştaki rakibimiz Z Achilles olacak arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, eğilmeye başladığı zaman Orb Aegis anlayın ki kaybedecek. Ve evet, Z Achilles şu anda 1-0 önde. Diğer tur. Evet, güzel saldırılar geldi. Orb Aegis da şu ana kadar güzelce savundu. Yani eğilmediği sürece sorun yok aslında ama tekrardan eğildi. Ama sanki berabere gibi, o yüzden bir tur daha yapacağız. Diğer tur.
Evet, ilk temas geldi. Bu sefer Orb Egis çok iyi savundu ve durumu 1-1'e getirmeyi başardı. Üçüncü tur arkadaşlar. Ve evet, Orb Egis counter atak sayesinde ilk galibiyetini almış oldu ve Zia Kiles'i yendi. Evet arkadaşlar, şimdi Crash Ragnarok'a karşı bakalım ne yapacak. Bakalım patlatabilecek mi Crash Ragnarok'u? Ve evet, kendisi özel hamlesini de kullanmış oldu. Yani özel hamlesini görmüş olduk en azından. Ve iki galibiyetle devam ediyor yoluna. Evet, sırada Hell Salamander var. İlk başta 10 bıçaklı defans modunda kendisi. Arada saldırılar yaptığını görüyorsunuz. Ben biraz hızlı atıyorum arkadaşlar Beyblade'i. Ben Hell Salamander'ı yenebileceğini düşünmüyorum. Ancak Hell Salamander'ın atak modunu yenebilir. Ama hiç de belli olmaz. Evet, 1-0 Hell Salamander şu anda önde. Diğer maç. Ama klik sistemi olarak Orb Egis daha avantajlı. Ve kazanan Hell Salamander. Evet, şimdi Hell Salamander'ı da atak moduna alıp bir tur daha yapacağız. Evet, Hell Salamander atak modunda. Yani bu şekliyle de alırsa Orb Egis'i artık yani yapacak bir şey yok. Beklenen bir şey olacak. Evet, Orb Egis kendisini sahaya iyice yapıştırmıştı. Bir puan ona gidiyor. Diğer maçtayız. Bildiğiniz üstüne zıpladı Orb Egis'in.
Ve evet, Orb Egis basit bir şekilde yenmiş oldu. Kendisi bir mağlubiyet aldı. 3 tane de galibiyet aldı. Çünkü bu maçı 2 tane sayacağım. Yani şu anda performansı cidden iyi. Nasıl böyle ben de bilmiyorum. Neyse, sırada Cho-Z Achilles var. Bakalım ona karşı nasıl performans gösterecek. İlk tur. Yani evet, kendini sağ dışına attı Cho-Z Achilles. 1-0 Orb Egis önde. Diğer tur. Evet, durum şu anda 1-1 arkadaşlar. Diğer tur. Yani evet, hala bir Orb Egis patlamadı. Ama patlar yakında. Şöyle kamerayı ufak bir bu maçtan sonra düzelteyim. Yani evet, stamina ile Cho-Z Achilles alacak gibi. Evet, Cho-Z Achilles de Orb Egis'i yenen bir diğer Beyblade oldu. Evet, şimdiki rakibimiz de Revive Phoenix. Bakalım ona karşı nasıl bir performans gösterecek. Yani Revive Phoenix'i yenemeyeceğini biliyoruz zaten ama bir şansını denesin. Kalkanı çıkarmayı başardı ama bir işe yaramayacak. Revive Phoenix şu anda 1-0 önde. Diğer tur. Yani arkadaşlar şu anda hiç yaşamadık ama bazen Orb Egis öyle yerlerde yapışıyor ki Beyblade'ler ona tam değemiyor. O yüzden kazanabiliyor ama bakalım şimdi ne olacak. Evet, Revive Phoenix hiç zorlanmadan basit bir şekilde Orb Egis'i yenmiş oldu. Şimdi sırada Bloody Longinus var. Evet, bakalım Bloody Longinus'a karşı ne yapacak? Ya Bloody Longinus'u alabilir bu arada. Çünkü Bloody Longinus eğer vurmazsa yapacak bir şey yok. Ya çok garip bir Beyblade ya. Yani aslında Beyblade değil de Driver çok garip. Yani berabere kaldılar. Diğer maç. Evet, Bloody Longinus sağ dışına atabildi ve 1-0 öne geçti. Evet, diğer maç.
Nasıl savunduğunu gördünüz bu arada. Bir özel hamleyi daha gördük daha yeni. Ama bu maçı Orb Egis alacak gibi. Hiç belli olmaz. Hayır, Bloody Longinus basit bir şekilde kazandı. Yani şimdi toplam 7 maç oldu Hell Salamander'ın diğer moduyla beraber. Sadece 3 Beyblade'i yenebildi 7 maçtan. Yani 4 tane Beyblade'e kaybetmiş oldu. Yani bekliyor muyduk bunu? Hatta daha iyisini de yaptı diyebilirim. Ben sadece Ragnarok'u patlatır diye düşünüyordum. Ama Ziakiles de yendi. Son bir kez sahaya atıp görüşlerimizi belirtelim. Evet, Orb Egis layer ve disk olarak çok iyi ancak yani driver olarak kötü. Ama bu Beyblade'i turnuvalarda, layer'larda görebilirsiniz. Zaten önceki turnuvamızda da ne yapılmıştı? Sadece layer kullanılmıştı. Wheel ve High Extend Plus Dash kullanılmıştı. Evet, bugünlük bu kadar. Sonraki tanıtım videosu büyük ihtimalle bir dual layer olacak. İlk sezon Beyblade'inden olacak. Daha hangisi olduğuna karar vermedim. Ama sonraki tanıtıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.